Namaz kılarken çocuklarım önümden geçiyorlar, bazen de çekiştiriyorlar. Bu durum namazımı bozar mı? Bir de namaz kılarken gönlümüze başka şeyler geliyor. Bunun önüne nasıl geçeriz diye sormuş efendim.
Evet. Namaz kılarken ister çocuklarımız önümüzden geçsin, ister birileri önümüzden geçsin, herhangi bir şekilde bu namazı bozmaz. Mescitte, camide, bununla beraber Kabe'de herkes birbirinin önünden geçiyor. Herhangi bir sorun olmaz. Namaz bozulmaz yani. Önünden geçmesinde herhangi bir sorun da olmaz. Ama namaz kılarken aklımıza başka şeylerin gelmemesi için yapmamız gereken şey, namaza durmadan önce namaza hazırlanmaktır. Yani manevi abdesti almaktır. Geçen hafta söylemiştim galiba. Namaz kılabilmek için abdest almak gerekir zahiri olarak. Bir de manevi abdest var. Allah buyurdu öyle ayet-i kerimede. Namaz kılacağınız zaman, namaza duracağınız zaman Allah'ı zikredin. Kalbiniz Allah'ın zikriyle mutmain olunca, Rabbimizi hatırlayarak gönül mutmain olunca kalkın namaz kılın dedi. Yani kalbin mutmain olmadan namaza durma dedi. Abdest almadan, manevi abdesti almadan huzura çıkma dedi. Çıkarsan ne olur? Çıkarsan bin bir vesvese gelir, türlü türlü fikirler, düşünceler gelir. Dolayısıyla manevi abdesti almak lazım, namaza hazırlanmak lazım. Allah'ı zikrederek, tesbih ederek, hamd ederek, Rabbimin huzuruna çıkıyorum diyerek, miraca çıkıyorum diyerek, Rabbime halimi arz ediyorum, kulluğumu arz ediyorum, ona ben senin abdınım, seni istiyorum deyip gönlümüzü hazırlayarak, bununla beraber her namaza durduğumuzda Rabbimizle olan ahdimizi tazeliyoruz. Ona kul olacağımıza, abd olacağımıza söz veriyoruz çünkü dünyaya gelmeden önce de bu ahdi yapmıştık. Bu sözü Allah'a vermiştik. Hangi sözü vermişsek Allah o verdiğimiz sözü bize vahyetmiştir. Kur'an baştan sona o ahdi tazelemektir. Fatiha Kur'an'ın özeti, özü, onun için Fatihasız namaz olmaz dedi. Fatiha'nın manasını bilmeyenin de Fatiha'sı olmaz. Fatiha'yı okuduğumuzda Kur'an'ı özetle okumuş olur, Rabbimizle olan ahdimizi tazelemiş oluruz, yenilemiş oluruz. Hem de günde beş vakit her rekatta ahdimizi tazeliyoruz. <clears throat> Mesele namazdan sonra yaşadığımız hayatta Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmadan, Rabbimize verdiğimiz sözü unutmadan, Rabbimizin emrettiği, sevdiği gibi yapmaya çalışarak hayatı yaşamaktır. Kulluk yapmaktır. Kulluk böyledir. Her andadır. Her anda kulluğu unutmadığımızda, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu unutmadığımızda, Onun emrettiği, sevdiği gibi yapmamız gerektiğini bildiğimizde, bunun için çaba gayret sarf ettiğimizde her anımız abdiyet olur, her anımız ibadet olur. İbadet olmayan hiçbir anımız olmaz. Çünkü ameller niyete göredir. Allah'ın rızasını gözetiyorsun. Emrini gözetiyorsun. Rabbim benden ne istiyor deyip hayatı yaşıyorsun. Eğer biri hem namaz kılıyor hem de onun böyle bir hali yoksa onun namazı sadece taklitten ibaret kalır. Taklit etmiş olur. Böyle bir namazı Allah kabul etmez. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. İnsanlardan öylesi var ki namaz kılarlar, sadece onlara yorgunluk kar kalır, oruç tutarlar, sadece onlara açlık kar kalır. Aynı şekilde böyle bir namaz, kıyamet günü yırtık bir paçavra gibi namazı yüzüne fırlatılır, İşte senin kıldığın namaz denir. Namazımız miraç olmadıysa, namazın miraç olması için namazın bizi miraca taşıması gerekir. Namaz bir araç, amaç değildir. Amaç Allah'a abd olmaktır. Namaz seni miraca taşıdığında, Allah'ın huzurunda durduğunda, Allah ile olan ahdini tazelediğinde ona abd olur, kul olursun. Kulluğun artar. Allah'a olan yakınlığın artar. Allah'a olan sevgin, aşkın, muhabbetin artar. Sana iman olur. Bütün ibadetler, bütün hayırlar hepsi imanı kemale erdirmek içindir. Allah'a olan aşkımızı, muhabbetimizi kemale erdirmek içindir. Yakınlığımızı kemale erdirip tamamlamak içindir. Eğer ibadetlerimiz, Allah için yaptıklarımız bize bunu kazandırmıyorsa, bu durumda ibadetimiz taklidi olur. Allah taklidi, ameli kabul etmez. Hakiki olması gerekir. Eğer namaz bizi miraca taşımadıysa, biz hala yerde sürünüyoruz demektir. Şeytan bizimle meşgul oluyor. Dünya, dünyalık şeyler, dünyevi şeyler bizi meşgul ediyor demektir. Namazımız miraç olmadığından dolayıdır. Onun için abdestli de, abdestsiz de huzura çıkılmaz. Yani gönül Allah'ın zikriyle mutmain olmadan huzura çıkarsak, namaza durursak huzura çıkamayız. Abdestimiz yok. Çıkmak istesek bile huzura kabul edilmeyiz.
Evet, inşallah manevi abdestimizi alır, namaza durmadan önce alemlerin Rabbinin, bizi yaratan Rabbimizin huzuruna çıkacağımızı düşünür, tefekkür eder. Ona ne söyleyeceğimizi, ahdimizi nasıl tazeleyeceğimizi Fatiha ile anlar. Öyle huzura çıkar, Fatiha'mızı da okuruz. O bizi miraca çıkarır, Rabbimizin huzurunda durdurur. Ona yakın eder, bu aşkı, muhabbeti, bu yakınlığı tattırır inşallah. Evet.